Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte videonun daha başında görmüş olduğunuz gibi GTA 5'i Türkçe modu yapacağız. Videoyu mümkün olduğu kadar kısa ve sade tutacağım. Yapmamız gereken işlemler, videonun açıklama kısmına vermiş olacağım iki tane link var. Bir tanesinden Open 4'ü şu yeşil butona basarak indireceksiniz. İkincisi ise şu altta görmüş olduğunuz butondan Türkçe yamayı indireceksiniz. Hemen şöyle indirilenler kısmına gelip, hatta burayla işimiz kalmadı, ben burayı kapatayım komple. Şöyle bu bilgisayar kısmına gelip öncelikle OV Setup yani Open 4'ümüzü kuralım. İngilizce seçeneğini seçelim. İndirmesi için gereken işlemlerin hepsini harfiyen yapalım. Bilgisayarımıza indirelim. Evet, Open 4 bilgisayarımıza indi. Zaten masa üstünde de kısa yolu oluştu. Hemen uygulamayı açalım. Burada GTA 5'in Windows yani bilgisayar versiyonunu seçelim. Ardından GTA 5'i bilgisayarımızda kurulu olan yeri seçip orada dizini bulalım ve klasörü seç diyelim. Buraya, yani bu dosyaya kadar gelmeniz yeterli. Şöyle görmüş olduğunuz gibi zaten yeşil yazılarla başarılı olduğunu ifade etmeye çalışıyor. Devam edelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi program kendiliğinden açıldı zaten. Burada yapmamız gerekenler, öncelikle burayı kapatalım. Bu bilgisayar sekmesine tekrar girelim. Hemen küçültüp indirdiğimiz Türkçe yama kısmını hemen masa üstüne atalım. Böylelikle daha pratik olur. Şöyle hemen Open 4'e tekrar geri girelim. Şurada ilk öncelikle ASI Manager olacak. Buradan masa üstüne gelip şöyle buradan GTA 5 Türkçe yamayı seçelim ve açalım. Şuradan install dediğimiz zaman burayı verecek. Çok güzel bir hata yaptım. Öncelikle edit moda basalım. Bildirime tıklayalım. Ardından şu üstteki iki tane seçeneği bilgisayarımıza indirelim. Görmüş olduğunuz gibi yeşil ibareler de geldi. Yani başarılı olduğunu söylemek istiyor bir yandan. İşlemimiz bu kadardı. Sonra Bir ek olarak sanırım burada Package Installer'a gelip tekrar okuyorduk. Şöyle yine bakalım. Buradaki GTA simgesine basarsanız bu indireceğimiz GTA 5 Türkçe yaması kalıcı oluyor. Ama üstteki mod folder seçeneğine tıklarsanız oyunun içine değil de ayrıca bir uygulama olarak gelecek. Böyle yaparsanız daha sonra kaldırabilirsiniz ama bu seçeneğe tıklarsanız daha sonra hiç kaldıramazsınız. Yani kaldırmanız için tekrar uygulamayı silip yeni baştan yüklemeniz gerekebilir. O yüzden hani bunu indirmenizi tavsiye ederim. Ben bunu indiriyorum. Yani görmüş olduğunuz gibi işlemimiz tamamlandı. Her şeyi kapatıp şimdi GTA 5'imize girelim. Şunları da işimiz kalmadı, çöpe atabiliriz. Bilgisayarımızı yenileyip GTA 5'e girelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi GTA 5 Türkçe oldu. Hemen şu ayarlar kısmından arayüzü göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi her şey Türkçe. Hemen bir şey daha değineceğim. Diyelim ki şimdi biz böyle yaptığımız için GTA 5 online kısmına giremiyoruz. Çünkü yamamız oldu. Bu yüzden bizi GTA Online'a sokmuyor. Hile yaptığımızı düşünerekten sanırım. Diyelim ki kaldırmak istiyorsunuz. Hemen oyunu kapatalım. Open 4'e tekrar geri girelim. Yine yaptığımız işlemleri tekrar başa sarıp Windows'tan girelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tekrar şu Tools kısmından ASI Manager'a girip şurada ilk başta indirdiğimiz iki dosyayı da kaldırıp yolumuza bakabilirsiniz. Diyelim ki bunu yaptığınız yine girmiyor. Mesela ben Epic Games'ten indirdim. Steam'den indirenler de olabilir. Bunu yapmanıza rağmen yine de oyun GTA 5 Online'a girmiyorsa şöyle yapın. Oyunun platformuna girin. Şu yanda görmüş olduğunuz gibi 3 nokta var. Buraya girip oyununuzu doğrulayın. Yapmanız gerekenler sadece bunlar. Ekstra bir sorunuz olursa cevaplamaya hazırım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.